Bilmiyorum Melda hala sana. Yani sırf o ansiklopedileri okutmak için sihir yaptığını söyledin.
Tabii ki. Ansiklopedi okuma sihrinin işe yaramayacağını söyleseydim bu ansiklopedileri tek tek okur muydun?
Hayır.
Selim'le Ceren'e okutur muydun?
Mm-mm, hayır.
Oysa bak, insan dikkatli okuduğu zaman bir sürü şeyi öğrenebiliyor. Bilginin tek yolu okumak Ayşegül. Okumak ve öğrenmek. Ee, bak nasıl cevap verdiler bütün sorulara.
Ya aslında doğru söylüyorsun. Ya sen bugün çok güzel bir ders verdin Melda hala, sağ ol.
Bunu fark edebilmene sevindim. Ee, nerede kutlayacaksınız zaferinizi?
Aa, beraber bowling oynamaya gideceğiz. E neredeyse de gelirler zaten.
E, Hurşit de gelir o zamana kadar.
Hep beraber gideriz. Hem böylece Selim'le Hurşit'i de tanıştırmış olurum. Hurşit de benim büyüğüm sayılır. E, Selim hakkında ne düşündüğünü de öğrenmiş olurum böylece.
Senin bir erkek arkadaşın olduğunu öğrendiği zaman Hurşit ne kadar şaşıracak.
Ay çok özledim Hurşit'i ya. Abi on sene olmuştur herhalde görmeyeli.
Ee, oldu tabii.
Ay ne kadar güler yüzlü, esprili, komik bir çocuktu.
Hmm.
Ay değişmemiştir değil mi?
Kızlar, bakın kim geldi.
Aa! <laughs> Hurşit!
Ne Hurşit'i? Abi. Hurşit abi.
Hurşit abi.
Ne öyle kız? Git pantolon giy bakayım.
E, niye? Ne varmış eteğimde?
Daha ne olacak? Bacakların görünüyor. Şimdi çıkacağız dışarı. Serserinin de teki göz ucuyla bakacak. Benim sinirlerimi oynatacak. Tutacağım yakasından. Kafayı koyacağım. Karakolluk olacağım.
Ha.
Bak hala duruyor. Hı?
Tamam tamam.
Oo, Melda teyze, Selda teyze.
Selda abla, Selda abla.
Çok kötü yetiştirmişsiniz bu kızı, çok.
Ee, okul nasıl gidiyor?
Gitmiyor.
Aa, niye?
Ee, anlaşamadık. Ben de dostça ayrıldım. Orta iki terk. Ferit abi de sağ olsun yanında iş ayarladı.
Hmm, ne işi?
Otokaporta.
Hmm.
Bu ne kız? Şimdi çıkacağız dışarı. Serserinin biri göz ucuyla bakacak. Benim sinirlerimi oynatacak. Tutacağım yakasından, kafayı koyacağım. Karakolluk olacağım.
E, sen pantolon giy demiştin, ben de giydim işte.
Bu ne biçim pantolon kızım daptar? Bütün bacaklarım belli oluyor. Git değiştir. Böyle bol bir şeyler giy. Bir laf atacak katil edeceksin beni.
E, ama ben kaç defa giydim. Öyle kimse laf maf etmedi.
Ne? Ne ne ne? Sen bu pantolonla dışarı mı çıktın?
Ha?
Nasıl izin verirsiniz bu kızın bu pantolonla dışarı çıkmasına ha? Bak hala duruyor. Ayşegül git değiştir şunu. Benim şalterlerimi attırma.
Tamam.
Oturun. Ben açarım.
Hı. Aa. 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 Ağzım açık kaldı. Bunun şalterleri çoktan atmış ya.
Ay ne olmuş buna böyle?
Ay ne bileyim. Melda. Hurşit Selim'in Ayşegül'ün erkek arkadaşı olduğunu biliyor değil mi?
Yo.
Hii, eğer öğrenirse tutacak yakasından, koyacak kafayı, karakolluk olacak.
Ay. Tutacak yakasından, koyacak kafayı, karakolluk olacak.
Buyur.
Ee, şey, biz Ayşegül'ü almaya gelmiştik.
Ayşegül'ü
Evet.
almaya geldin.
Evet.
Sen ne yapacaksın Ayşegül'ü alıp?
Pardon da siz kim oluyorsunuz?
Ben kimim? Asıl sen kimsin de benim biricik kuzenimi almaya geliyorsun?
Aa, aman aman aman.
Hurşit, dur Hurşit.
Nasıl durayım Melda teyze? Bu serseri geçmiş karşıma Ayşegül'ü almaya geldim diyor.
E tabii söyleyecek netice o Ayşegül'ün erkek. O Ayşegül'ün sıra arkadaşı.
Sıra arkadaşı mı? Ayşegül aynı sırada bir erkekle yan yana.
Aa, hayır canım, yan yana olur mu hiç? E, aralarında Ceren oturuyor değil mi Ceren? Hı? Hı?
Bugün okulda bir bilgi yarışmasını kazandılar da onu kutlamaya gidiyorlar.
E böyle bir kutlamaya arkadaşlarıyla birlikte gitmesine de bir şey demeyeceksin herhalde Hurşit, değil mi?
Yok canım. Demem tabii.
Önce bir yemek yiyelim isterseniz.
Ha, olur.
İstemeyiz. Sen önüne dönsene. Ne bu her fırsatta arkaya dönmeler? Şşş. Sen de aynadan kıza bakıp durma. Fark etmedim zannetme. Bir daha olmasın silkelerim vallahi ha.
Ya ne yapıyorsun Hurşit abi ya?
Şşş, sen bana karışma. Ben bilirim ne yapacağımı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.